Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, cümlede anlam ile devam ediyoruz sayın arkadaşlar. Peki cümlede anlamda neleri yorumlayacağız? Tabii ki de önemli alt başlıkları yorumlayacağız. Yani özellikle eş anlamlı cümleler ile yakın anlamlı cümleler burada benim favorim diyebilirim arkadaşlar. Neden? Şimdi gelin nedenine hep birlikte bir bakalım. Eş anlamlı cümlelerin asıl noktası şu. Şimdi senin elinde doğal olarak iki tane arkadaşlar cümle var. Şimdi ben burada bir renk değiştireceğim. Şu benim hafif böyle morumsu diyebileceğim lila rengim olsun. Daha sonrasında bir de üzerine farklı bir renkte siyahı alayım. Bu da benim ikinci rengim olsun. Arkadaşlar şimdi dikkat ederseniz siyah olan moru ne yaptı? Tamamen kapattı. Niye biliyor musunuz? Çünkü eş anlamlı cümleler farklı kelimeler olsa dahi birbirini %100 ya da %90 karşılar. Tekrar ediyorum. Eş anlamlı cümleler birbirini %90 ya da %100 karşılar. Yani aynı anlam vardır. Bak tekrar ediyorum. Aynı anlam vardır. Paragraf çözerken bu bize lazım olacak. Nasıl? Şimdi gelin burada toplamda 4 cümle ama kendi içinde ikiye ayrılan cümlelerimiz var. Belirli bir hedefi olmayan insana kimse yardımcı olamaz. Şöyle yapalım. Bir ne olsun? YKS öğrencimiz olsun. Bu çocuk ailesinin zoruyla dershaneye kaydoldu. De çocuk okusa mı okumasa mı? 2 yıllık mı gitse 4 yıllık mı gitse? Tercih yapsa mı yapmasa mı? Ya da dershaneye devam etse mi etmese mi? Hiçbir şekilde belli değil. Çocuk kafasında bir şeyi netleştirememiş. Ya arkadaşlar bu çocuğun dersine en büyük dil bilgini olan Şemsettin Sami girsin. Bu çocuğa fayda sağlayabilir mi? Sağlayamaz. Neden? Çünkü çocuğun belli bir hedefi yok. Demek ki o zaman ilk cümlem bu. İkincisine geçtim. Demiş ki arkadaşlar bir insan hangi limana yelken açtığını bilmiyorsa hiçbir rüzgar işine yaramaz. Şimdi düşünüyorum.
Diyelim ki yelken derken hatırlarsanız eskiden gemiler yelkenliydi. Hatta günümüzde hala var. Çiçek gibi bir gün ve çiçek gibi bir yelkenli gemi var. Ve 10 numara 5 yıldız bir rüzgar esiyor. Yani bizim yelkenli gemimiz kendi rotasını nereye çevirse oraya gidebilecek. Ama bizim oradaki kaptanımız nereye gideceğini bilmiyor. Bu durumda en güzel hava koşulu olsun, en güzel rüzgar olsun. Fayda sağlar mı? Hayır, sağlamaz. Bu durumda o zaman demek ki bir nasıl geminin hedefi yoksa, yönü yoksa, rüzgar işe yaramıyorsa yukarıdaki cümlede de çocuğun hedefi yok, kimse ne yapamaz? Yardım sağlayamaz. Aynı anlam oldu. Eş anlamlı cümle. Hayat içinde siyah da bulunan bir gök kuşağıdır. Şimdi siyah bizde neyi çağrıştırıyor? Hadi hemen bakalım. Bazıları asil der. Bazıları olumsuzluk der. Bazıları karamsarlık der. Bazıları kötülük der. Bazıları derbeder der. Bazıları depresyon der. Der de der. Şimdi o zaman ben de şöyle bakıyorum. Gökkuşağı ne sembolize eder? Gökkuşağı, insan böyle yağmurdan sonra hafif güneş açtığında gökkuşağını gördüğünde mutlu olur. Yani bir nevi içimiz huzurla dolar. O zaman siyah karanlık, gökkuşağı ise gerçekten mutluluk, sevinç diyebileceğim bir kısım. Şimdi o zaman ben burada devam ettiğimde arkadaşlar, yaşam tüm güzelliklerin yanında olumsuzlukları da bize sunar derken, bakın tüm güzellikler, mutluluk, sevinç, olumsuzluk eşittir, bak siyah oldu. İkisi o zaman aynı anlama geldi mi? Evet, hayat içinde kötülük de barındıran bir güzelliktir. Aşağıdaki cümlede de yaşam yani hayat tüm güzelliklerin yanında problemleri de içinde barındırır. Bu cümleler aynı. İşte o yüzden bu cümleler anlamdaş cümle. Yani eş anlamlı cümle arkadaşlar. Şimdi geldim yakın anlamlı cümlelere. Arkadaşlar biz matematikte paralelin ne olduğunu biliyoruz. Paraleller hiçbir zaman kesişmez. Bunu biliyorum. Hocam bunu niye söylediniz? Çünkü yakın anlamlı cümleler İki farklı paralel cümle gibi karşımıza çıkar. Yani aynı doğrultuda giderler, doğru, ama birbiriyle hiçbir zaman kesişmezler. Yani eş anlamlı cümledeki gibi dikkat edin, birbirini %100 olarak kapsamazlar. O yüzden eş anlamlı cümleler birbirini %50, %60 karşılar. Biri çok geneldir, diğeri bir tık daha özeldir. Ya da birinin içinde genel anlamlı sözcükler vardır, diğerinin içinde özel anlamlı sözcükler vardır. Ne demek istiyorum? Ve paragrafta karşıma nasıl çıkar? Şimdi hep beraber bunu yorumlayacağız arkadaşlar. Oradaki benim ilk cümlem. Hadi beraber yorumlayalım. Demiş ki bana, sanatçı kimi durumlarda tarihçinin görevini de üstlenen bir yaklaşım içinde olur. Sanatçı deyince aklıma çok genel bir kavram geldi. Ressam olur, ses sanatçısı olur, görsel sanatçı olur, tiyatrocu olur, makaleci olur, denemeci olur. Yani fıkracı olur, köşe yazan birisi olur, roman yazarı olur, öykü yazarı olur. Olur da olur. Ya o zaman sanatçı burada aşırı genel. Kimi durumlarda tarihçinin görevini de üstlenen. Şimdi tarihçi ne işe yarar? Tarihçi ne yapar? Tarihçi bana geçmişi anlatır. Tamam. O zaman geçmiş eşittir tarih sözcüğüyle karşılandı. Ve biz geçmiş sözcüğünü aynı zamanda geçmiş geçmişte kalmıştır yerine dün dünde kalmıştır diye ifade edebiliyoruz. Tamam, durdum. Aşağıya indim. O bu yapıtında çok farklı bir düşünceden yola çıkarak yazdıklarını dünün bugünü, bugünün de yarını aydınlatacağı düşüncesine dayandırıyor. Şimdi bir, elimizde bir yapıt var. Ama ne yazarı olduğu belli değil. Dursun. Sonra diyor ki dünün bugünü aydınlattığı. Ya dün tarih demekti, geçmiş demekti. Bugün şimdi demek, yarın da gelecek demek. Ya yukarıdaki cümlede geçmiş vardı. Aşağıdaki cümlede geçmiş, şimdi ve gelecek var. Aa, şu taraf daha da genel oldu. Şimdi aşağıya indiğimde o bu yapıtında demiş. Şimdi arkadaşlar, yapıt dediğimiz ürün somut bir ürün. Yukarıdaki sanatçı da evet somuttu. Ama yukarıdaki sanatçı derken soyut sanatla uğraşanları da kapsar. Ama aşağıdaki cümlede bu yapıtında diyor. Yapıt dediğimiz somut bir şey. Aa, o zaman burada somut ürün veren bir sanatçıdan bahsetti. Bu durumda buradaki daha genel, buradaki özel. Bunlar birbirini tam olarak karşılamadı ki. Buradaki oran 50-60. Yukarıdaki sanatçıydı, aşağıdaki somut ürün veren.
Yukarıdakinde dün vardı. Aşağıdakinde ise hem dün var, hem bugün var, hem de yarın var. Daha genel. O zaman bunlar yakın anlamlı cümle olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar karşımıza nasıl çıkar paragraf sorularında? Gelin hep beraber bir inceleyelim. Doğaçlama bir paragraf oluşturacağım şimdi. Diyorum ki arkadaşlar, sanatçılar gündelik hayatında toplumdan kopuk bir yaşam tarzı benimsememeli. Özellikle bizim şairlerimiz eserlerinde muhakkak toplumun sorunlarına, toplumun sıkıntılarına yer vermelidir. Çünkü toplumdan uzak olan bir şair muhakkak kendisini fil dişi kulesine hapsetmiştir. Ve fil dişi kulesinde kalan bir şair de topluma sırtını dönmüştür. Toplumdaki asgari ücretliyi, toplumdaki enflasyon sorununu, toplumdaki geçim kaygısını asla bilemez. Bu da şiirlerine zarar verir. Yukarıdaki paragraftan hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Adana. Sanatçılar yapıtlarında toplumsal sorunlara yer vermelidir. Doğru ama en doğru değil. Nedenine geleceğim. İşte ÖSYM böyle yapıyor. Devam ediyorum. Bir ressam resminde toplumun sorunlarını anlatmalıdır. Doğru ama eksik. Ceyhan, bir öykü yazarı muhakkak toplumdaki enflasyon sorununa, geçim kaygısına yer vermelidir. Doğru ama eksik. Niye? Yukarıda ilk cümle sanatçı diye başladı ama daha sonra şair diye devam etti. Yani şair diye devam ederken sizin cümleniz, bir saniye netliği de ayarlıyorum. Devam ederken sizin cümleniz şair şiir yazar. Adana'da çok sanatçı dedi, bayağı bir genelledi. Bursa'da ressam dedi. Ceyhan'da öykü yazarı dedi. Ama paragrafta neyden bahsetti? Paragrafta şair ve şiirinden bahsetti. O zaman senin en doğruyu işaretleyebilmen için sana eş anlamlısı lazımdı. Yakın anlamlısı lazım değildi. O yüzden diyorum paragraf sorularında bize en doğru lazım arkadaşlar. Yukarıdaki paragrafta neyden bahsediyorsa aşağıdaki şıkta da ondan bahsetsin. Bu önemli bir nüanstır. Bilginiz olsun. Şimdi hemen benzetme cümleleriyle devam edelim. Evet, benzetme cümleleri. Ben benzetmede dedim ya güçlü ve zayıf ögelerini kullanıyorum. Şimdi benzetme cümleleri bir kavramın, bir varlığın durumunu daha güçlü bir şekilde karşı tarafa aktarabilmek için Zayıf olan ögeyi daha iyi aktarabilmek için güçlü olanla ilişki kurmaktır diyebilirim. Evet, gibi ve misali kelimeleri kullanılır ama illa kullanılmasına da gerek yok. Aslan çocuk dediğimde mesela gibi sözcüğü yok. Şimdi bakalım. Formatı da attıktan sonra bilgisayar saat gibi tıkır tıkır işleyecek. Bilgisayarı neye benzetti? Saate. Benzetim cümlesi. Sokaktaki kavga karıncaların şekere üşüşmesini hatırlattı bana. Kavgayı neye benzetti? Karıncaların şekere üşüşmesini. Aslan çocuk, bakın çocuğu aslana benzetti. Zaman su misali akıyordu. Zamanı suya benzetti. Hava cehennemi andırıyor. Evet, havayı cehenneme benzetti. Her gölge bir insandı zihnimde. Gölgeyi neye benzetti? İnsana benzetti. İşte benzetme cümlesi olabilmesi için muhakkak güçlü ve zayıfın beraber kullanılması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi size burada bir soru sormak istiyorum. Yalnız bunu iyice yorumlayın. Çünkü bazı branşlarda özellikle lazım olacak bu. Arkadaşlar, ben işte yolda giderken bir adamı gördüm. Adam böyle gerçekten farklı bir yürüyüşe, kabadayı şeklinde bir yürüyüşe sahipti. Kaldırımda giderken çat diye bana omuz attı. Ben de döndüm, dedim ki affınıza sığınıyorum. Lan öküz, önüne baksana dedim. Burada benzetme var mı? Birinci sorum. İkinci sorumu soracağım. Diyorum ki arkadaşlar, güneş ışınları pencereden içeri sızıyor. Tekrar ediyorum. Güneş ışınları pencereden içeri sızıyor. Burada benzetme cümlesi var mı yok mu? Bunu soruyorum arkadaşlar. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok çok dikkat ediyorsunuz. Ve kapatmadan da hemen arkadaşlar şundan bahsedeyim. Evet, bunlar benim video ders notlarım. Normalde 240 lira arkadaşlar. Ama Shopier'dan adresten edebiyata çağrı indirim kodunu yazarsanız kargo dahil size 90 liraya göndereceğim. Hiçbir şekilde kar, hiçbir şekilde bir şey elde etmeden hani fotokopiyle vesaireyle uğraşmayın ve lütfen beni oradan takip edin. Çünkü paragrafta oldukça işimize yarayacak. Bu yüzden bunu es geçmiyorsunuz diyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle.